Atatürk Bektaşi dergahında Cumhuriyet kurma kararını alıyor. Biz o kitapta öğrendik bunu. Hoş Geldin Atatürk kitabında. Ama bugün bakıyorsunuz biz Diyanetle mesele halindeyiz. Hiç düşündük mü ya? Bektaşi dergahında kurulmuş bir cumhuriyetten bahsediyoruz. Biz Diyanet'in başına hiçbir Alevi kardeşimizi, Caferi kardeşimizi getirmeyi düşündük mü ülke olarak? Diyanet'in başına biz Alevi birini getirelim. Ne var ki? Ne var? Yani Atatürk dediğimiz insan bu coğrafyanın, bu iklimin insanı. Siyasetten arındıracağız birçok yer.
Gerçek İslam'a.
Bakın Atatürk siyaset yapmamış. Hep bir fark var. Atatürk ömrünü son anına kadar vatanına, milletine vakfetmiş. Bunu anlatırken bizim hüngür hüngür ağlamamız lazım. Bugün burada olmamızın teminatı bu. Yani Atatürk bu ülkede yaşayan herkesin kırmızı çizgisi olmak zorunda. Çünkü biz eğer bir gün bir fecaatle, bir faciayla karşı karşıya kalırsak bakın göreceksiniz bugün de olduğu gibi yine Atatürk'ün bir cümlesiyle biz hayat bulacağız. Bir cümlesi. Bu böyle bir insan. Borcumuz ödenmez. Minnetimiz, saygımız her zaman en üst düzeyde. Allah ona layık olmayı, onun kurduğu cumhuriyete ve onun fikirlerine layık olmayı bize nasip etsin.